Karşıda sezon 9 Challenger var.
Kim? He.
Vel'Koz. Sezon 9 Challenger'mış hedefi.
<laughs> Eminim öyledir bu arada.
Ve asla prim vermem var karşıda. <laughs>
<laughs>
Bir Mösyö'nün kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün yani dayanamadım ben pazara kadar. Karşınızda SoloQ'nun ilk 10 maçı. Maalesef jungle gelmedi. Maalesef mid kaldı. Ben dedim ki ya Kassadin ya Annie. Sonra dedim Annie daha garanti bir pick. Hani çünkü bize Shen var, Sejuani var, Alistar var. Onlardan biri böyle toplu havaya kaldırırsa Annie'nin ultisi, W'su anlatmaya gerek yok, biliyorsunuz, yok edebiliyor. Karşımda Vel'Koz var. İyi ki Kassadin almamışım bu arada. Hani tamam, late'te Kassadin daha fazla iş yapabilir ama lane aşamasında beni Vel'Koz çok pis tilt edebilir, tırt edebilir dedim yanlışlıkla. Umarım hayırlı güzel bir maç olur. Çünkü ilk maçımız, kanser olmayız. Nasıl başlarsa öyle gider diye bir tabir var. Şimdi yenilirsek bu tabire büyük ihtimalle bok atacağım ama umarım güzel bir oyun olur. Siz de eğlenirsiniz, ben de eğlenirim oynarken. Videoya geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Eğer ki arkadaşlar videolar hoşunuza gidiyorsa abone olmayı ve eğer beğeniyorsanız da aşağıya beğeni bırakmayı unutmayın. Bu kanalın gelişimi açısından bayağı önemli. Hani yorum sizin keyfinize kalmış. Ben yorum atmanızı tamamen kişisel olarak istiyorum. Yani hoşuma gittiği için istiyorum. Ama abone ve beğeni bayağı önemli. Aynı zamanda abone olanlar da hani bir çana tıklarlarsa çok mutlu olurum. Çünkü bildirimlerin gitmesi sadece öyle sağlanabiliyor. Hop yedim, tamam, neyse sorun değil. Hatırlatmalarım bu kadar. Şimdiden herkese keyifli seyirler. Konuşamadım lan, videoda olduğumu unuttum oğlum. Ama mid lane oynadığım için konuşmam zaten hani normal videolara göre bayağı az olacak. Çünkü alışık olduğum bir lane değil ve sürekli aksiyon olabiliyor. O yüzden birazcık daha sakinim. Hadi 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 hadi. Lütfen onu al artık. Uf, ben nasıl aldım lan? Tibbers be. Koca yürekli be. Çok güzel. İşte budur.
Ay ben senin. Oo, ben öldüm. Ölmedim. Okey, ölmedim. İşte bu kadar. Hadi eyvallah.
Annem kibritle oynama dedi.
Korkaklık etme.
Kulen yerle bir oldu.
Taraftan.
Hey, pretty baby, am I in your way? 'Cause you walked out so fast yesterday. No, I don't
Bir
Tell me
Gibi.
I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. No, no, no.
Daha gelmedik mi?
Yani totale bakıldığında birazcık sessiz bir oyun gerçekleşmiş olabilir ama çünkü midde oynuyordum. Dereceli maçım, tryhard olmam gerekiyordu. Artık kusura bakmayın. Jungle'da oynasaydım böyle sessiz sedasız geçmezdi. Ve hangi lig? Acaba hangi lige gittim şu anda? Altın 2'ye attı abi. İlginç. Ben geçen sezonu plat bitirmiştim. Çünkü Diamond'tım. Hareketsizlikten düştü bu ev taşınma esnasında. Altın 2'ye attı. Böyle böyle devam edersek bence tekrardan plata çıkabiliriz. Yani daha yerleştirme maçları olmadan. Güzel bir oyundu. 13-6-10 oynadık. Bakalım Vel'Koz kaç oynamış? 4-3-8 oynamış. Güzeldi güzel. Yani 6 kill'imin belki 3 defa ölmem falan gereksiz de daha az ölebilirdim. Ama sonuç olarak yeterli hasarı çıkarttık. Gerektiği gibi oynadık. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Tekrardan kusura bakmayın. Birazcık sessiz bir oyundu. Ama böyle tryhard bir maç görmek bence eğlencelidir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ormanda görmek istediğiniz herhangi bir şampiyon varsa mutlaka yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.